Merhaba arkadaşlar. İslam Felsefesi Canlı Felsefe Sözlüğü çalışmamız kapsamında sizlerle yokluk kavramını müzakere etmek istiyorum. Yokluk kavramı İslam felsefesindeki tartışmaların en önemli unsurlarından bir tanesi. Çünkü yokluk kavramına verdiğimiz anlam aslında bizim varlık tasavvurumuzu da şekillendirmekte. Tanrı tasavvurumuzu, Tanrı alem ilişkisini bu noktadan hareketle belirleme imkanı sunmakta. Bu nedenle de kelamcılar ve felsefeciler arasında ciddi tartışmalarda bu kavramın anlam dairesinin çizilmesi önem arz etmekte arkadaşlar. Şimdi biz burada yokluğun bağlantılı olduğu tartışmaları kısaca hatırlayacak olursak, özellikle alemin kıdemi meselesi, yoktan bir şeyin var olup olamayacağı meselesi bu tartışmaların anlam dairesini çizmekte. Kelamcılar alemin yoktan var edildiğini ve varlığını yokluktan sonra kazandığını iddia ederler. Filozoflarsa alemin kıdemi meselesi üzerinden varlığın sürekli olarak sudur kapsamında yaratmanın sürdüğünü ifade ederek yaratmayı sudura bağlayarak bu anlamı çözümlemeye çalışırlar arkadaşlar. Şimdi buradaki tartışmada da işte en son İbn Rüşd'ün ortaya koyduğu bir tutum söz konusudur. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin ve ifadelerin kelamcıların dediği manada bir yoktan yaratmaya işaret etmediğini, Allah Teala'nın sebep ve belli bir süreç dahilinde varlığı yarattığı anlamına geleceğini ifade eder ve tartışmalar bu minval üzere devam eder arkadaşlar. Şimdi ben bu konulara detayıyla girmek istemiyorum. Bunda sadece yokluk kavramının anlam dairesini belirleyip videomu sonlandırmak istiyorum. Şimdi İbn Sina'nın bu konuda bir tanımı var. Bir şeyin zatının bir şeyde bulunmamasıdır şeklinde. Gazali'den bahsedecek olursak yokluk bir şeyin zatının onu kabul eden ve üzerinde varlığa geleceği başka şeyde bulunmuyor olması şeklinde ifade var Gazali'de. İbn Rüşd'de yokluğun tanımına bakacak olursak İbn Rüşd'ün yaptığı tanım daha detaylı bir şekilde bu konuda bize bir bilgi veriyor. Bu ne? Şimdi yokluğun üç çeşit olduğunu söylüyor. Birincisi kellik ve körlük gibi bir şeyde bulunması gereken bir özelliğin olması gereken zamanda gelecekte de var olma imkanı olmaksızın bulunmasıdır. Yani bizde bulunması gereken bir niteliğin olmaması ve gelecekte de buna dair bir şeyin olmayacağına dair bilgimiz ilk çeşidini oluşturuyor. İkincisi yoksulluk ve fakirlik gibi olup bu da gelecekte varlığa dönüşebilecek halde olan yokluk olarak ifade ediliyor. Bir de üçüncüsü de sonuncusu da bir şeyin var olması gerektiği normal tarzda bulunmamasıdır. Yani gözün şaşılığı organlardaki kötürümlükte olduğu gibi ifade ediyor arkadaşlar. Şimdi sayılanlardan başka yokluk isminin delalet edeceği diğer anlamlarsa şunlardır demiş İbn Rüşd. Burada da Allah'ın ölmez ve bozulmaz sözümüzde olduğu gibi varlıkta mutlak olarak bulunması söz konusu olan şeyin bulunmaması.
Bir şeyde cinsinde bulunan özelliğin bulunmamasıdır ki bunun örneği de eşek düşünen değildir sözümüz gibidir. Yani eşeğin düşünememesi ondaki cinsinde bulunan özelliğin bulunmaması şeklinde ifade edilmiş. Bir şeyde türünde bulunan özelliğin bulunmaması, örneğin kadın için erkek değildir ifadesi bunun örneği olarak kullanılmış. Son olarak da çocuk için akil değildir, yani akıllı değildir değişiminde olduğu gibi şeyin bazen başka zamanda bulunması söz konusu olan bir özelliğin o anda üzerinde bulunmaması şeklinde tarif edilmiş arkadaşlar. Yani yoklukta da 3 aşamalı bir husus var. Bir tanesi tümden olmaması, bir tanesi daha sonra olacak şekilde kazanabilecek, elde edilebilecek şekilde olması. Son olarak da olan şeyin olması gerektiği şekil üzere olmaması olarak ifade edilmiş arkadaşlar. Yoklukla ilgili tartışmaları tabii varlık kavramı üzerinden de daha detaylı bir şekilde incelememiz gerekiyor. Bunu da daha sonraki çalışmalarımızda yaparız inşallah. Çok teşekkürler, iyi günler.